He? Azıcık sohbet edelim mi? Yedin mi sen, karnını doyurdun mu aşkım? Ay, çiçekler mahvolmuş zaten. Bitli. Güzelim. Aşkım. Hadi gel kardeşlerin yanına gidelim. Ay. Hemen hemen tıslıyorlar. Evet. Bugün de menüde makarna var. Ye kuzum ye. Hadi git de ye. Bir tane de dibimde. Bu pok pek kaçmayan dediğim herhalde. Böyle azıcık başını koyduğum zaman canım. Seveyim azıcık seni, seveyim seni, azıcık seveyim. Tırmalama beni ama azıcık seveyim. Azıcık seveyim, azıcık seveyim. Azıcık seveyim seni. <laughs> Hemen kaçıyorlar. Ama işte siyahlardan biri birazcık daha <sighs> yakın. Ay, acıkmış mıydınız siz? Ha? Azıcık makarna vardı. Isıttım onları ben. Dolaptan çıkarttım. Arkadaşlar biz de daha kahvaltı yapacağız. Afiyet şeker bal olsun inşallah. Suyunuz da var. Kuzum <laughs> bu da havadaki sineği yakalamaya çalışıyor. Sinek geçti önünden, iki patisinden kalktı. Biri de taburenin arkasında yalanıyor. Rabbim sizi aç bırakmasın inşallah. Sizin gibi canları hep böyle doyuracak insanlar, yüreği merhametli insanlar olsun hayatınızda. Bu yuvayı bir yıkıp altını, sandıkların altına bir şeyler koymak istiyorum. İçine böyle eski kazak falan bulabilirsem prefabrikte daha sıcak yatsınlar diye bir korumalı yapmak istiyorum. Üstüne muşamba kaplamak istiyorum. İyice kış geldiği zaman işte ise biraz korunurlar. Haydi bakalım. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Canım hadi gel azıcık seveyim seni ben. Azıcık seveyim seni ben.
Mezaya bak. Nasıl da aradan böyle dikiniyor. Kafasını kaldırıp bakıyor. Ay yerim ben sizi. Kardeşleri bir arada büyüdüler. Genelde böyle dağılıyorlar işte. Ya çocuklar alıp götürüyor ya köpekler alıp götürüyor. Bunlar böyle maşallah büyüdüler inşallah. Başlarına bir şey gelmeden anneleri gibi kocaman olurlar.